Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir'de öyle bir bölüm izledik ki resmen taşlar yerinden oynadı. Cihan sonunda patladı. Alya'ya olan aşkını bu sefer saklamadı. Bu bölümde herkesin kaderi değişti. Ama asıl bomba yeni bölümde geliyor. Boran'ın karanlık tarafı seçeceği, Cihan'ın rüyasının gerçek olacağı, hatta Alya'nın geçmişinin ortaya çıkacağı söyleniyor. Ve havalimanında çekilecek o sahne. İşte o sahne tüm dengeleri bozacak. Hazırsanız videoya bölüm bölüm giriyoruz. Başlayalım. Son bölümde yaşananlara şöyle kısaca bir bakalım. Cihan'ın konuşmasıyla açıldı kapılar. Adam yıllardır içinden gelen her şeyi tuttu. Tuttu evet ama sonunda resmen önümüze döktü. Alya'ya ait en ufak detayı bile unutmamış. Korkuları karşısında dikilince benim yerim burası diyerek resmen aşkının yönünü çizdi. İzleyici olarak hepimiz bu adam vazgeçmemiş dedik. Ama bu bölüm tek bir kişi üzerinden yürümedi. İşte bu dizinin asıl gücü bence burada. Her karakterin ayrı bir hikayesi var ve bu hikayeye tüm karakterler katkı sağlıyor. Fidan'ın Zerrin'e karşı duruşu, Ecmel'e ve Demir'e karşı sürekli bir kalkan oluşu, bu sahneler o kadar netti ki izleyici resmen ekran başında alkışladı. Bir de bu bölümün içimizi ısıtan bir yanı vardı. Alya ve Cihan'ın hastane koridorunda yan yana ve kol kola yürümeleri. İyi ki varsın sözleri bölümün en tatlı noktasıydı. Bu arada kamera arkasında da olaylar bitmiyor. Atakan Özkaya Saba Tümer'in programına katıldı ve orada Atakan'a klasik o soru soruldu. Gerçek hayatta Dilin Döğer'le birlikte misiniz sorusu. Atakan yine hayır öyle bir şey yok dese de izleyen herkes onun suratındaki sırıtışı gördü. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın İstanbul'da yaşadığı izdiham ise ayrı bir olay oldu. Binlerce kişi onları görmek için onların bulunduğu yere akın etti. Sanırsın ülke olarak Uzak Şehir'e aboneyiz. Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Müzikler desen her sahneye o kadar güzel şarkılar seçiliyor ki tüyleri diken diken etmeyen tek bir an yok. İsterseniz gelelim bizi heyecanlandıran o kısma, yani teorilere. Boran'ın karanlık dönüşü başlıyor. Evet, yanlış duymadınız. Benim bu konuda baktığım yer çok net. Boran Ecmel'in yoluna girecek. Alya'yı kaybetme hırsı gözünü karartacak. Deniz'i almaya bile çalışabilir. Hatta Alya'yı benimle gelmezsen Cihan'ın yüzünü bir daha asla göremezsin diye tehdit bile edebilir. Burada kritik olan soru şu: Uzak Şehir dizisi Boran'ı Ömer kimliğiyle mi diziye devam ettirecek yoksa tekrar Boran olarak mı yazılacak? Eğer Ömer olarak devam ederse Alya ve Cihan arasındaki evlilik kağıt üstünde devam edecek. Bu detay dizinin kaderini tamamen değiştirebilir. Şahin ise Tertemiz bir adam. Ama Boran da Ecmel'in gölgesinde resmen büyüyerek geliyor. Armut dibine düşecek gibi geliyor. Yakında Boran'ın tam bir kötülüğe dönüşmüş halini birlikte görebiliriz. İzleyicinin merak ettiği iki konu var. İsterseniz bunları biraz konuşalım. Birincisi Alya'nın travmatik çocukluğu, ikincisi Nare'nin annesinden gördüğü sertlik. Bu hikayeler ortaya çıkarsa dizi duygusal olarak çok başka seviyelere çıkar. Bir de Cihan'ın rüyasında gördüğü o karanlık sahne var ya, hatırlayın. O resmen benim içime oturdu. Boran gerçekten Cihan'ı öldürmeye kalkabilir. Cihan'ı bıçaklayabilir. Boran'ın pis işlere karıştığı çok belli. Hepimiz Cihan'a çok kızmıştık, aşkına sahip çıkmıyor diye. Ama asıl tehlike Alya tarafında olabilir. Bu kadın oğlunu korumak için dünyayı karşısına alır. Ve Boran'la arasında tek bir bağ var. O da Cihan Deniz. Alya oğluna karşı bir tehdit hissederse aşk meşk dinlemez. Bu yüzden Alya Cihan aşkı tam bir pamuk ipliğine bağlı. Şöyle bir durum daha var. Küçücük çocuk babasını öldü biliyor. Bahsettiğim kişi Cihan Deniz. Bir anda babasını karşısında görünce psikolojisi ne olur bilemiyorum. Boran mutlaka ayaklandıktan sonra oğlunu görmek isteyecek ama çocuk gerçekleri, babası Boran'ın gerçek yüzünü görmeye başladıkça bence Cihan'a daha çok bir sarılacak. Fragmanda da şöyle bir detay vardı. Ben Alya'yı seviyorum, artık vazgeçmem diyordu Cihan. Bu sözü herkes Boran'a söyledi sandı ama ben öyle düşünmüyorum. Bu söz bence Sadakat'e söylendi ve büyük bombayı açıklıyorum. Bir havalimanı sahnesi çekileceği iddia ediliyor. Yakında havalimanında büyük bir çekim olacak. Sızan bilgiye göre ise Alya'nın Kanada'dan arkadaşı Ceren geliyor ve en büyük bomba da şu: Ceren ile Boran'ın geçmişte yaşadığı aşk ortaya çıkacak ve bu iddia ortalığı karıştıracak. Alya bunu öğrenirse bence Boran'ı tamamıyla silebilir. Bakalım böyle bir şey yaşanacak. Biliyorsunuz bir de Sadakat Mine'yi bir şekilde susturdu. Sonra gittiler kendi ağızlarıyla Boran'ın oğlu olduğunu Ecmel'in yüzüne söylediler. Tabi biraz zorunda kaldılar. Yani Mine boşu boşuna ölmüş oldu. Dizideki en büyük trajedi bence bu. Kaya hastanede telefonunu veriyor, Zerrin'i arayabilir misiniz diye. O anda tam telefonun şifresini söylüyor. O şifre dokuz yüz otuz yedi yedi yüz kırk altı. Bu sayıları harflere çevirince istiyorsanız telefonunuzdan den-, deneyebilirsiniz ya da kimse uğraşmasın, ben söylemiş olayım. Bu şifre Zerrin. Yeni bölüm hakkında teorilerimiz bu kadardı. Şimdi sormak istediğim bazı sorular var. İstiyorsanız bunları size de buradan sorayım. Uzak Şehir bu bölümüyle hem içimizi ısıttı hem de kalbimizi yumrukladı. Asıl sorular geliyor. Boran sizce tamamen karanlık tarafa mı geçecek? Yoksa hala kurtuluş var mı? Alya'nın en büyük korkusu kim? Boran mı? Geçmişi mi? Yoksa kendi duyguları mı? Cihan'ın rüyası gerçek olursa ne olur? Kim kimi korur sizce? Cihan Deniz babasını görürse sizce ne tepki verecek? Gerçek babasına mı gider?
Yoksa Cihan'a mı sarılır? Ceren'in gelişi Alya'yı nasıl etkileyecek? Havalimanı sahnesi sizce neyin başlangıcı olabilir? Yorumlara yazın. Bu sorulara hep birlikte cevap arayalım. Merak etmeyin. Bir sonraki fragman analizinde yine karşınızda olacak. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.